Konuğumuzu hemen görelim ve konuşalım. İlk dilimde de Ceren'e bağlanmıştık. İşçi Partisi 14 yıl sonra iktidarda 650 sandalyeli Avam Kamarası'na 410 milletvekili sokarak 14 yıl sonra iktidar oldu ve ülkenin yeni başbakanı olacak İşçi Partisi lideri Starmer. Bir değişim diyor, yani yeni bir şeyler inşa edeceğim diyor, iddiası var. Rishi Sunak da partisinin hezimeti nedeniyle özür diledi. İstifasını da sundu hatta. Dış politika uzmanı Doktor Selin Nasi konuğumuz. Ne dersiniz, Muhafazakar Parti kaybetti. Niye kaybetti?
Muhafazakar Parti kaybetti, İşçi Partisi mi kazandı başlığı bizim de kafamızı kurcalıyor doğrusu. Bence ilki daha doğru olacak. Muhafazakar Parti 14 yıllık iktidarı boyunca bir hayli yıprandı. Ülkenin kökleşmiş sorunlarına maalesef kalıcı çözümler getirmek noktasında başarısız oldu. Bunun dışında türlü skandallarla aslında ahlaki yozlaşma algısı da toplumda çok kuvvetlenmişti. Dolayısıyla halk bu tepkiyi sandıkta vermiş oldu ve İşçi Partisi'ni iktidara taşıdı. Bu İşçi Partisi'nin politikalarının aslında Muhafazakar Parti'den çok radikal bir değişiklik içerdiği anlamına gelmiyor. Fakat halkta bir değişim talebi söz konusuydu. Ve Başbakan Rishi Sunak erken seçim kararıyla aslında tıpkı Fransa'da Macron'un yaptığı gibi, Cumhurbaşkanı Macron'un yaptığı gibi bir siyasi kumar oynadı. O dönemde gelen yerel seçim sonuçlarındaki oy kaymasını lehine çevirebileceğini düşündü. Enflasyon değerlerindeki düşüşten faydalanabileceği umuduyla.
Umuduyla.
Fakat bu geri tepti. Erken seçim ilanı ardından yeni skandallar da patlak verdi. Örneğin yani bu sene içerisinde Muhafazakar Parti'nin bir seçim tarihi belirlemesi gerekiyordu. Fakat bu seçim tarihinin ne zaman olacağına dair parti içinde meğer bahis oynandığı skandalı patladı. Yani anlayacağınız her şey aleyhine gelişti Başbakan Sunak'ın. Ama en önemlisi gerçekten önümüzdeki dönem İşçi Partisi'ni çok zor bir ajanda bekliyor. Çünkü ülkenin hakikaten çok zorlu bir dönemden geçiyor. Ekonomik sıkıntıları var, kaynak sıkıntısı var. Bu kaynakların yaratılması ve altyapı projelerine yönlendirilmesi lazım. Hakikaten dış politikada da konjonktür bir hayli zorlayıcı olacak İngiltere açısından. Hepimiz için önemli bir süreç tabii.
Şu da önemli değil mi? Yani 14 yıl sonra iktidara geldi. Bunun elbette bir anlamı olmalı. Yani İngiltere'de yaşayan halk açısından da bir anlamı olmalı. Talep açısından da bir anlamı olmalı. Bir de kendisini merkez solda konumlandırmasının da bir anlamı olmalı. Bunu nasıl okuyalım?
Doğru. İşçi Partisi siyasi spektruma baktığımızda merkez solda 1997'de galibiyeti göğüsleyerek başbakanlık koltuğuna oturan Tony Blair'in o seçimler öncesi parti tüzüğünde yapmış olduğu meşhur 4. maddeyi değiştirmesi, özel mülkiyete alan açacak şekilde yaptığı düzenlemelerle parti sosyalist geleneği terk ederek merkez sola yaklaşmıştı. Aslında İngiltere siyasetine genel açıdan baktığımızda bu seçimler daha çok ideolojik bir mücadele içerisinde geçmedi. Partiler arasındaki ideolojik makas hatta kapanıyor diyebiliriz. Birbirinden çok farklı çözümler üretmiyorlar. Fakat bir taraftan da Avrupa'da özellikle aşırı sağ güç kazanırken Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump'ın başa geçme, yeniden ikinci bir başkan olma ihtimali tartışılırken İngiltere'nin İşçi Partisi'nin iktidara getirmiş olması belki bir sürelik bu aşırı sağın yükselişine, popülist sağ iktidarların yükselişine karşı bir nefes alma olanağı tanıyacak. Ama bununla birlikte hani şuna da bakılması lazım. Muhafazakar Parti'nin seçmen tabanındaki erimeye dikkat etmemiz gerekiyor. 2019'da Boris Johnson'ı Başbakan Boris Johnson'a galibiyet getiren seçimlere baktığımızda Muhafazakar Parti'nin İşçi Partisi'nden de geleneksel olarak İşçi Partisi'ne oy veren seçmenden de oy alarak iktidara geldiğini ve o seçim başarısının ardında bu destek vardı. Bu desteği maalesef ki zaman içerisinde kaybettiler. Çünkü o kitlelere hizmet götüremediler. Altyapı projelerinin belli kısımlarını iptal ederek aslında o güveni kaybettiler seçmen nezdinde. Geleneksel olarak kendi Muhafazakar Partili seçmenlerine hizmet verecek bir parti algısını güçlendirdiler. Bu da aslında yerel seçimlerde, Mayıs ayında yapılan yerel seçimlerde hem İşçi Partisi'ne hem Liberal Demokratlara hem de aşırı sağ Nigel Farage'ın liderliğini yaptığı Reform Partisi'ne de oy kaymasıyla sonuçlandı. Kendini sandıkta göstermiş oldu. Ve önümüzdeki dönem sadece İşçi Partisi'nin iktidarını değil, aslında İngiltere'de İşçi Partisi başarısız olduğu takdirde aşırı sağ parti, Reform Partisi'nin de güçlenmesi senaryosunu göz ardı etmememiz gerekiyor.
Tabii. Evet. Şimdi 14 yıl sonra olduğu için yani gözler haliyle orada olacak. İşte böyle hep bir marj verilir ya 100 gün. O 100 gün böyle bir alan açılır.
Hı hı.
Ama 100 gün sonra işte yavaş yavaş sorgulanır. İşte ilk icraatlar neyi inşa etti, neyi inşa etmedi diye nasıl bir düzen değişikliği işte sistem açısından. Fakat ne değişirse değişsin işte söz konusu İngiltere ya da Amerika olunca ama Gazze meselesinde, Filistin meselesinde hiçbir şey değişmiyor.
Hı hı.
Yani burada mesela İşçi Partisi'nin başındaki kişiye bakınca işte mesela bir sol bilinç, sol zihniyet eğer bir ülkenin başına gelince insan biraz o açıdan da bakıldığında umutlanabilir insan hakları açısından en azından.
Hı hı.
Çünkü bu böyledir.
Ama yaptığı açıklamalara bakınca çok da umutlanılmıyor. İşçi Partisi'nin içinden bir milletvekilinin aslında Starmer'a böyle bir karşı çıktığını da biliyoruz. Çünkü kendisi İsrail'e çok net bir şekilde 7 Ekim'den beri destek veriyor. Burada bir değişim beklemek ya da farklı bir açıklama beklemek, yüreklere su serpmesini beklemek herhalde çok doğru olmaz diye düşünüyorum. Ne dersiniz?
Şimdi dış politikaya uygulamada ne kadar yansıyacağını şu günden söylemek çok zor. İşçi Partisi'nin Muhafazakar Parti ile kıyaslandığında nispeten Filistin meselesine daha duyarlı bir duruşu olmuştur. Keir Starmer özelinde, onun liderliği döneminde İşçi Partisi'nde bu duyarlılığı belki çok fazla hissedememiş, görememiş olabiliriz. Kendi partisinin içerisinden de bu konudaki duruşu, Gazze Savaşı'nda İsrail'e vermiş olduğu destek veya şöyle söyleyelim, çok sert bir kınama yapmamış olmasından ötürü eleştirilere maruz kalmıştı. Ama bununla birlikte önümüzdeki dönem kendi partisi içerisinden İngiltere'nin Filistin devletini tanıması yönünde bir takım baskılara maruz kalacağı da bekleniyor.
Ama İsrail'de çok net, İsrail'de de çok net desteklediğini de açıkladı yaptığı açıklamalarda.
Bunlar gerçekleşir mi? Burada şunun da altını çizmek gerekir. İngiltere dış politikasında büyük ölçüde Amerika Birleşik Devletleri ile hizalanmış şekilde hareket eden bir ülke. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin yaklaşımında bir değişiklik olmadığı müddetçe İngiltere'nin de çok farklı bir pozisyona ben döneceğini öngörmüyorum. Ama dediğim gibi şu anda sizin de söylediğiniz gibi o ilk 100 gün tabii ki önemli ama bu hükümetin önceliği dış politika değil, iç politika olacak. Çok önemli üç temel başlık vardı seçmen tercihlerini, bu seçimlerde oy verme tercihlerini belirleyen. Konut krizi, sağlık sisteminin yenilenmesi ve hayat pahalılığı. İşçi Partisi de öncelikli olarak bu sorunlara çare bulmaya çalışacak ve bu da yeteri kadar onları bence meşgul tutacak bir ajanda.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun katkılarınızdan dolayı gün ortasına.